Biliyorum, yaralarınız var. Ailelerinizi, sevdiklerinizi kaybettiniz. Ne yapsak onları getiremeyiz. Ama eminim onlar
Herkese merhaba. Bu videomuzda son günlerde geri dönüp dönmeyeceği ve başka diziyle anlaştığı düşünülen Şevket Çoruh hakkında konuşacağız. İlk olarak şunu söyleyelim, Şevket Çoruh şu an için hiçbir diziyle anlaşmadı, sadece birkaç gün önce böyle bir söylenti çıkmıştı. Bildiğiniz gibi D Medya Şevket Çoruh'a tekrardan teklif yapmıştı ve bunun üzerine diğer yapımlarda kendisine teklif yapıyor, ancak bizim düşüncemize göre Arka Sokaklara geri dönecek ve on altı yıldır oynadığı diziyi bu şekilde bırakmayacaktır. Zaten yakın bir zamanda hangi projeye katılacağı da belli olur. Umarız D Medya Şevket Çoruh'u geri döndürmeyi başarır. Bizler de yeni sezonda Mesut karakterini görmeye başlarız. Son olarak şunu söyleyelim. Arka Sokaklar altı yüz kırk üçüncü bölüm ikinci fragmanı da tam bir saat önce yayınlandı. Fragmanda gösterilen sahneler çok iyi duruyor ve üç gün sonra da altı yüz kırk üçüncü bölüm izleyiciyle buluşacak. Bizleri yine efsane bir bölüm bekliyor diyebiliriz. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.